Diğer telefonumuz hazır. Selamünaleyküm. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi yayınlar hocam, hayırlı sahurlar.
Allah razı olsun.
Allah'ın rahmeti, bereketi ve üstünüze olsun.
Amin. Adana'dan mı arıyoruz İbrahim Bey?
Evet.
Geç.
Adana'nın Karataş ilçesinden hocam.
Karataş, benim soyadımdan arıyorsun.
Evet.
Karataş'a geldim ben. Orada bir konferans yaptım. Yıllar oldu tabii. Ee, ama orada herhalde orada e, depremin zararları oldu sanıyorum.
Doğrudur hocam. Evet, evet hocam, maalesef, maalesef.
Çok geçmiş olsun. Allah bir daha bir felaket göstermesin kardeşim. Buyur.
Amin, amin, amin inşallah. Hocam şimdi benim birkaç sualim olacaktı.
Evet.
E, Karataş ilçesinden kendi teknelerimiz var, balıkçılık işiyle uğraşıyoruz ve ben şu an orucum.
Bir dakika. Nasıl şu an oruçsunuz?
Oruç tutuyorum ben şu an hocam. Hani denizde olduğum takdirde orucuma devam etmesem orucum bozulur mu, ne yapmam lazım?
Denizde orucunuzu bozmanızı gerektiren bir şey var mı? Normalde balık tutuyorsunuz değil mi?
Evet hocam. Yani yeri geliyor iki üç gün denizde kalıyoruz hocam. Fırsatım olmuyor.
Neye fırsat olmuyor? Yemek yemeye mi?
Hı hı, evet hocam, yoğun çalışıyoruz bazen.
Abi yemeğini yanına alacaksın. E, iftarlığını yanına alacaksın.
Hı hı, evet.
Sahurluğunu yanına alacaksın. Bir de balığı kızartacaksın. Daha, daha ne istiyorsun yani? Şimdi bal, balık deyince herkesin burada bak gönlüne bir balık düştü. Allah herkese yemek nasip etsin inşallah.
Amin, amin cemil cümlemiz hocam.
Ee, onun da şükrü öyle olur, güzellik de olur, lezzeti olur. Ee, yani burada e, zordur tabii. Belki güneşi var, belki işte rüzgarı var vesaire. Ama işlerini ona göre ayarlayacaksın.
Evet.
Bir zaruret değil bu. Ee, oruç tutmamaya bir zaruret değil. Bozmayın orucunuzu.
Hı hı. Bir de ilk orucum hocam, bu sene başladım.
Ee, de,
O açıdan fazla bilgim yok.
o tebrik ederim. Orucu imsaktan e, akşam iftara kadar bozmuyoruz.
Heh, tamam. Hı hı.
Niyet ettiğimiz orucu asla bozmuyoruz hele. Çünkü onu bozarsak altmış bir gün gerekiyor.
Anladım hocam.
İki ay peş peşe tutmak, bir günde kaza gerekiyor. Allah bir kolaylığını gösterir. Normal zamanlarda biz on dört saat aç susuz duramayız. Ama Ramazan'da Cenab-ı Hak bir kolaylık veriyor.
Evet.
Bazen hatırına bile gelmiyor yani yemediğin içmediğin. O orucun bereketi. Orucun ayrı bir tadı, lezzeti var. Bak Ramazan havası yavaş yavaş hepimizi kuşattı. Şimdi yavaş yavaş Ramazan'a alıştık. Rahmet günlerindeyiz. Çok tebrik ediyorum. Balı, ne derler? Ee, bol olsun mu derler? Ne derler bal?
Amin. Aynen. Aynen.
Rastgele derler.
Aynen, aynen hocam.
Çok bereketli bir mevsim diliyorum.
Hocam bir sualim. Heh.
Buyurun.
E, namaz, hani orucum ya şu an hocam. Namaz kılmasam orucuma zararı olur mu?
E, oruçlu insan namazını da kılarsa çok daha güzel olur. İki, de, iki defa hem namaz sevabı alır hem oruç sevabı alır. Ama namaz kılmıyorum ben. Oruç tutamaz mıyım? Tutarım. Yani oruç tutuyorum ben. Namaz kılmadığım zaman e, günah olur mu? Evet, günah da olur. Namazdan günah oluyor. Kılmamak günahtır. İnşallah namaza da başlarsın. Oruca başlamışsın.
Çok iyi yapmışsın. Tebrik ediyoruz seni.
Vallahi hocam çok istiyorum yerden göğe kadar, çok yani kalbimden içimden geliyor.
Rabbim İbrahim kardeşimize namaz kılmayı nasip eyle. Orucunu tam tutmasını nasip eyle.
Amin.
Rızkını bol eyle, helal eyle, geleceğini güzel eyle.
Amin. Amin. Cemil cümlemizin hocam.
Kaç, kaç yaşındasın?
seksen altılıyım hocam, otuz sekiz.
otuz sekiz. Yolun yolun yarısı diyeceğim ama artık yolun yarısına da gelmedin daha.
Evet.
Şimdi millet doksan yüze kadar yaşıyor hamdolsun. kırk beşe gelince daha yolun başlarındasın.
Aynen.
İnşallah.
Allah kurban olduğum Allah'ın yolunda ömrü nasip etsin hocam.
Ne güzel dualar yapıyorsun. Ne, ne okuyorsun? Kitap göndereyim ben sana bir tane.
Vallahi çok iyi olur hocam. Şu an gazeteden, e, sabah gazetesi şu an e, şey yapıyor, kupon üzerinden onu topluyorum.
He. Kupondan kitap istiyorsun. Ben de sana arkadaşlar telefonunu alın İbrahim'in. Özel bir kardeşimiz bak bu samimi olarak aradı İbrahim Akın Adana'dan. Hem de Karataş. Ben de sana Mustafa Karataş'ın en etkili üç yüz duasını gönderiyorum inşallah.
Tamam. Hocam bir sualim daha olacak. Son e, Allah bağışlarsa bir yaşında kızım var.
Allah bağışlasın.
E, sağ olun Cemil cümlenizin. Sütten kesmek istiyoruz da hocam. Acaba haram, hani zararı var mıdır? Onu öğrenmek istiyorum.
Başka türlü besliyorsanız çocuğu, onun rızkı iki sene süt emmesi daha faydalı. Anne sütü varsa emsin, kesmeyin.
Anladım. Hı hı.
Çünkü
Yok, sütü var şu an hocam, hani gece kalkıyor huzursuz oluyor ya, o açıdan.
mümkün mertebe emzirin derim. Çünkü Kur'an-ı Kerim iki yıla dikkat çekmiş.
Peki.
Çok faydalı.
He, anladım, anladım.
Gelişmesi için, zekası için Allah'ın verdiği rızkı siz kesmeyin.
Anladım hocam.
İki sene sonra kesebilirsin.
Amin, sağ olun hocam. Anladım.
Üstle, üst, onu zorlamak gerekmez ama şimdi sütü varsa annenin emzirsin.
Aynen.
Çok hayırlı bir iş yapar inşallah. Allah bağışlasın. Geleceğiniz güzel olsun.
Sağ olun hocam. Amin Cemil cümleden.
Evet. Kitapta
Allah'a emanet olun hocam. Saygılı öpüyorum ellerinizden. İyi yayınlar.
amin, amin. Çok teşekkür ederim. Evet, selamünaleyküm. Diğer telefonumuz. Hayırlı sahurlar, bereketli sahurlar. İsmini vermek istemiyor.
Teşekkür, teşekkür ederim.
İstanbul'dan. Buyurun efendim.
Kolay gelsin hocam.
Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ediyorum. Buyurun efendim.
Benim bir sorun vardı da şey
Dinliyorum. Buyurun sorun.
e, e, eşime çok hakaretler ettiğim için önceden Diyarbakır'dan gelmiştim gelin.
He. Evet.
Bir, birkaç hatam oldu.
Hı hı.
Eşim şu an kendi bana şey yapıyor, uzaklaştırıyor kendinden.
Hı hı.
Yani ne yapabilirim?
Aynı evde değil misiniz?
Evet.
Aynı evdesiniz.
Hı hı.
E eşine e, soğ soğukluk girmiş araya.
Ama kendini uzaklaştırıyor benden.
O zaman hediyeleşeceksin, barışacaksın, güler yüz göstereceksin. Bugün yorgunsun, iş e, nasıl geçti? E, senin için neler yapayım, ne yapabilirim?
Ha,
Bunları söylediğin zaman yumuşayacak.
Hocam her şeyi söylüyorum da kendisi hem hakaretler yapıyor bana.
Ha, senin gönlünü incitiyor.
Ya
Televizyon sesini bir sonuna kadar kısabilir miyiz? Televizyon sesi.
peki hocam, kıstım.
Evet. Şimdi o hakaret ediyorsa ayıp ediyor tabii.
Öyle hocam.
Yani insan
Evet, küfür, e, küfür de ediyor.
yanında mı şu anda?
Hayır. Şu an ben nenemin yanındayım.
Ha, onun yanında. Nenenin yanındasın.
Hı hı.
Darılıp mı gittin?
Yok ya, şey hocam bir, eşim birkaç günlüğüne beni yolladı.
Evet.
O da işte rahmetli dedem şey oldu, öldü de. O yüzden dedim yalnız bırakmayayım, birkaç günlüğüne yanına geleyim.
Ha, cena- cenaze, cenaze sebebiyle gittin. Cenaze sebebiyle.
Yo, üç senedir ölmüştü.
Anladım. Yalnız kalmasın diye gittin. Ee, bak e, yani diline sahip olsun.
Evet.
Ben yanında olsaydı dilini çekecektim onun. E, dolayısıyla diline sahip olsun. Kadına, eşeğine küfredilmez, kötü söylenmez.
Hocam ne yapabilirim şimdi ben?
Alo. Te- tekrar açtınız televizyon sesini sonuna kadar.
Alo. Hani dedim ne yapabilirim, ne diyebilirim?
Onun benimle bak nasıl rahat konuşuyorsun, onunla rahat konuşacaksın. Yani
Hocam ne kadar rahat konuşsam, mesela yanına gitsem, sohbet falan etsem, sürekli telefon elinde, düşmüyor.
he. Ne yapıyor telefonla?
Maç oynuyor, maç izliyor, öyle bir şey hocam.
Maç karın doyuruyor mu? E, eve ekmek getiriyor mu? Eşini mutlu ediyor mu? Çocuklarını mutlu. Çocuk var mı?
Var bir tane, iki yaşında.
Çocuk da var. O ilgilenmiyor mu onunla da?
Yok.
Kaç yaşında bu adam?
otuz.
otuz yaşında hala gözü oyunda, oynaşta, maçta, topta.
Hı.
Allah ıslah etsin.
Ben de yirmi üç yaşındayım hocam.
Allah ıslah etsin. Düzelir inşallah. Büyükler nasihat etsin ona. Aile büyükleri.
Nasihat ediyor da hocam, ne yapabiliriz ki?
Bir, bir gün düzelir inşallah. O da anlayacaktır.
Hocam bir sorum daha olacaktı da.
Daha olgunlaşmamış. Buyur.
E şimdi e, benim nenem çok genç. Yani e, e, rahmetli e, dedemden ikinci eşi oluyor bu.
Evet.
kırk yaşında.
Tamam.
Şimdi e, dört tane çocuk var yetim. Ya onlar için çabalıyor, ediyor.
Hı hı.
Yani ne yapabilir?
Yani neyi soruyorsun? Evlenebilir mi? Onu mu soruyorsun?
Hayır hocam, şimdi e, sevaba girebilir mi?
Sevap zaten yetime bakmak sevap ama evlenmek de hakkı yani onu yadırgayamazsın. Genç bir hanım, eşi de ölmüş, belli bir iddetini bekledikten sonra çocukları da müsaade etsinler, etmelidirler.
Hocam evlenmeyi düşünmüyor.
Yani o kendi bilir, o, ona bırakmak lazım.
Onların sevabını alır ama anne, anneler genellikle kendini feda ediyor.
Oo.
Çocuklarına feda ediyor. Çocuklar varsa kolay kolay evlenmiyorlar.
Doğrudur hocam. Evet hocam.
Çocuklar da annelerine o izni vermelidir. Yani biz kendi başımızın çaresine bakarız demelidir. Küçükse tabii anne onları başıboş bırakamaz. Onlara bakması lazım.
En küçüğü de dört yaşında hocam.
Onları biraz büyütsün inşallah. Büyüsün, kendilerine gelsinler.
Allah razı olsun.
Selam söyle, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Sağlık, afiyet diliyorum kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.